Düzce'de eğitimden sağlığa birçok eser kazandıran MÜSİAD Genel Başkanı Burhan Özdemir, Ankara temaslarını sürdürüyor. AK Parti Genel Başkan Vekili ve önceki dönem İçişleri Bakanı Efkan Ala'yı makamında ziyaret eden Özdemir, iş dünyasının beklentilerini kendisine iletti. Görüşmede ayrıca Türkiye'nin siyasi ve ekonomik gündemi konuşulurken Özdemir ve Ala birbirlerine karşılıklı hediyeler verdi. Ziyaret programı toplu fotoğraf çekiminin ardından sona erdi. MÜSİAD Genel Başkanı ve Akçakocalı hayırsever iş insanı Burhan Özdemir, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Genç İstihdam Hamlesi Güç Tanıtım Programı'na katıldı. Program kapsamında önümüzdeki üç yıl içerisinde üç milyondan fazla gencin istihdama kazandırılmasının hedeflendiğini belirten Özdemir, toplamda dört yüz kırk beş milyar liralık dev bir kaynağın bu amaçla tahsis edilmesini son derece kıymetli bir adım olarak değerlendirdi. Açıklamasında emeği geçenlere teşekkür eden Özdemir, başta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan olmak üzere programa katkı sunan tüm paydaşlara şükranlarını sundu. Özdemir, Genç İstihdam Hamlesi Güç Programı'nın ülke ve gençler için hayırlı olmasını temenni etti.